Gerçekte hepimiz en güzel kıyafetleri giymek isteriz. Yaratıcı da bizi ruhlar aleminde en güzel yüzümüzle, simamızla yarattı. Aslında kaderimiz yüzümüzde saklı. Bu programda biz yüzümüzdeki kader çizgilerini yorumlayacağız. Biz kimiz? Yüzümüz gerçekten bizi nasıl anlatıyor? Evleneceğimiz kişi nasıl olmalı? Başarınızın sırrı yüzünüzde mi? Ruhlar aleminde nasıl yaratıldık? Çocuklarımızın yetenekleri neler? Bu yetenekleri nasıl arttırırız? Ben Doktor Habib Demirel. Her cumartesi 11-12.30 arası yüzümüzdeki kader, yüzümüzdeki aşk sorularını Nur Ok'la beraber yanıtlayacağız.